Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sonbahar Temu alışverişiyle karşınızdayım. Esila'ya sonbahar konseptli çok güzel bir Temu alışverişi yaptık. Birazdan Esila bana katılacak fakat videoya geçmeden önce size hatırlatmam gereken çok önemli bir not var. Dikkatle dinleyin lütfen. Öncelikle bu videonun sponsoru Temu'ya teşekkür ediyorum gönderdiği ürünler için. Şimdi size Temu'nun kampanyasından bahsetmek istiyorum kısaca. Videoda gördüğünüz bütün ürünleri videonun açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Şimdi size ekran kaydıyla da gösteriyorum. Videonun açıklama kısmında bulunan Temu uygulamasını benim linkimden indirin. İndirdikten sonra uygulamadaki arama çubuğuna söylüyorum kodu dyr2856, şu anda ekranda da yazıyor. Bu kodu yazarak 700 TL hediye paket puanı kazanabiliyorsunuz. Ve bu videodaki ürünlerden fiyatı ne olursa olsun herhangi bir tanesini 33 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var, buna çok dikkat edin. Kupon paketi aktive edildikten sonra indirim süreniz 24 saat, bilginiz olsun. Hemen 24 saat içinde kullanmanız gerekiyor. İndirimli alışveriş yapabileceğiniz linki de açıklamalar kısmında bırakıyorum. O linkten de kodu aratıp indirimli ürünlere ulaşabilirsiniz. İade hakkınız var 90 gün ve ücretsiz kargo hakkınız var. Videonun içinde de zaten ürünlerin kare kodlarını göreceksiniz ekranda. O kare kodları okutarak da ürünlere ulaşabilirsiniz. Şimdi Esila'cığımı çağırıyorum ve ürünleri incelemeye başlayalım. Hadi gel Esila'cığım. Evet, Esila Biltekin'i de yanıma aldığıma göre sonbahar alışverişini açmaya başlayalım hemen.
Selam arkadaşlar.
Evet Esila'cığım, bakalım neler seçmiş Esila, ben de çok merak ediyorum.
Şimdi çok güzel parçalar seçtim. Hepsi çok güzel.
Ve kaliteleri
Kaliteleri zaten diyecek bir şey yok ve çok fazla ürün alternatifi var. Bu şekilde bir çanta. Bunu zaten ben bu arada açtım bazılarını. Bunu tatilde takmıştım ve zaten çok soruldu bu çanta.
öyle mi?
Çok güzel.
Ve fiyatları gerçekten çok uygun. Şöyle yakından da göstereceğim çantayı ben size. İçi falan oldukça geniş. Bu çantaya ben de bayıldım. Yani beklediğimden çok çok daha iyi çıktı.
Çok güzel.
Gayet güzel bir çanta seçmişsin hayatım.
Bu arada sonbahar demek Cadılar Bayramı demek.
Şöyle.
Ekim ayı demek sonbahar.
<laughs> Esila için.
Ve bu yüzden Cadılar Bayramı ile ilgili birkaç bir şey aldım. Hatta birkaç bir şey değil, bir sürü şey aldım.
Sanırım %80'i ondan oluşuyor ama neyse.
<laughs> Ay, ama sonbahar halloween yani.
<laughs> Yani sonbahar Esila için halloween, evet.
Evet.
Oo, çok tatlıymış.
Bak bu çok güzel ve çok gerçek.
Bakalım.
Bakar mısınız? Bir dakika şöyle parlamasın.
Evet.
Görüyorsunuz. Çok güzel.
İnceleyebilir miyim? <laughs> Çok güzelmiş.
İnceleyebilirsin. Bunu asacağım.
Baya böyle hoş yani, beğendim.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Şöyle göstereyim.
Yani canım ben seçtim.
Güzel bir seçim olmuş Esila'cığım. Devam edelim.
O zaman şöyle şuradan sweatlerden başlıyoruz. Kıyafetlere bakmaya. Çok güzel.
Ve kıyafetleri falan baya baya iyi ya.
Kalıpları inanılmaz iyi.
Mesela kendi bedenim atıyorum senin small. Small aldın, small seçtin.
Oluyor.
Oluyor mu yani?
Oluyor. Bedeniniz neyse onu alın.
Evet, zaten çok açıklamalı yazıyor orada beden tabloları.
Bu arkası.
Bakalım mı? Şöyle bir sivit.
Önünü de çevirelim. Önü düz.
Çok güzel ama.
Mavi.
Şöyle.
Ya çok güzel. Ve bu arada hangi bedeni alacağınız konusunda karar veremiyorsanız beden ölçüm tablosu var.
Bayağı güzel.
Orada belinizin santimine göre, üst vücudunuzun santimine göre bakıp doğru bedeni de seçebilirsiniz. Burada sadece bu var değil mi?
Çok tatlı.
Aynen. Burada arkadaşlar ışık. Açalım.
Onu açalım mı? Hatta bir fişe takıp gösterelim mi nasıl yandığını?
Hiç şu an buraya yok.
Getiririm. Aa, ne pilli.
Pille.
Tamam, o zaman ben pil getireyim, nasıl yandığına bakalım mı?
Bence bakalım, ben merak ediyorum.
Okey, sen o arada o zaman başka bir ürün gösterebilirsin.
Tamam, gösterebilirim.
Ben hemen pil alıp geliyorum. O kadar çok ürün seçeneği var ki Temu'da. Gerçekten seçerken bakabilir miyim?
Bunu nasıl göreceksiniz? Anne buraya fotoğrafını koy çünkü küçücük bir şey.
Aa, ben bir inceleyeyim.
İncele.
Yılanlı değil mi bu?
Hayır. Balık.
Çok tatlı bir balık ama. Ben ürünün resmini ekrana koyacağım.
Bence de çünkü küçük bir şey.
Görmüş olacaksınız. Ama çok hoşmuş gerçekten.
Takayım.
Şimdi bu ışıkları takalım ve deneyelim ışıklarımızı.
Ay çok tatlı.
Esila bunlarla ne güzel dekorlar yapar var ya odasına.
Baksana. Ay ben bu akşam başlıyorum dekor işine.
Öf. Bak.
En sevdiğim şey zaten.
Çok güzel yanıyor. <laughs> Bakayım.
Çok tatlı.
Aynen. Zaten mutlaka videolarımda göreceksiniz Esila'nın Cadılar Bayramı dekorunu. Bu da çok güzel star bir parça olacak.
İlla ki.
Şöyle bıraktım.
O zaman şunu da al istersen.
Tamam.
Şöyle orada. Çok güzel bir kazak.
Yumuş yumuş bir kazak geliyor.
Yumuşacık ve çok güzel.
Yumuşacık. Onunla devam edelim mi? Şurada bir şey var.
Koyalım bence de. Kıyafetlerden girmişken devam edelim. Şimdi bu çok özel bir parça. Bu arada ben bunu alırken bir düşündüm. Ya çünkü görselde inanılmaz güzel duruyor.
Bayağı. <laughs>
Gerçekten aynısı gelecek mi?
Görselini ekrana koyuyorum şu anda.
Abi neyse o geldi.
Gerçekten aynısı gelmiş mi bakalım.
Aynısı geldi.
Yani evet, görünen, ya bizim zaten ilk alışverişimiz değil Temu'dan. Daha önce birçok alışveriş yaptık.
Ya evet de çünkü çok gerçek dışı duruyor. Bunu göster istersen.
Öyle duruyor ama gerçekten bu kadar güzel yani. Ürün şöyle bir ürün.
Aşırı güzel. Bakın gerçekten 10 numara yani.
Kapşonlu.
Ve kapşonuna kürkü de takılıyor. Ve kapşonuna kürkü de takılıyor. Şey detayı peki. Bu kürkü kendin geçiriyorsun. İster tak, ister takma.
Çıkabiliyor. Evet, çıkabiliyor olması güzel. Çünkü kürklü kullanacağın zaman olur, kürksüz kullanacağın zaman olur yani.
Mesela ben şu an takmam. Ekim'in sonuna doğru takarım kürkünü.
Ama kürkü de çok hoşmuş.
Deyip yarın kürkünü takıyorum.
Bir deneyelim biz 2 dakika hemen bir kürkünü.
Şunu bir geçirelim.
Kürkle de nasıl duruyor bir görelim.
Aynen. Evet, kürkünü taktık.
Şöyle göstereceğim.
Abi çok havalı.
Çok havalı gerçekten.
Çok havalı. Çok havalı.
Esila, bunun içinde seni düşünemedim şu anda.
<laughs> Ben de kendimi düşünemedim.
Çok tatlı bir parça var ya. Öf, çok star bir parça. Güzel, çok güzel.
Çok havalı bir şey.
Şöyle Cadılar Bayramı'ndan devam ediyoruz. Burada çok güzel bir yatak örtümüz var.
Onu birazdan yatağa sereceğim ve size göstereceğim.
Serdiğimizde gösteririz. Yardım.
Bunun boyutları var. İstediğiniz boyutu seçebiliyorsunuz oradan yatağınıza göre. Tut bakalım şöyle. Yani bu iki kat şu anda tabii ki.
Şöyle şu şekil.
Biraz daha açılıyor.
Aynen bir katı daha var. Ve rengi çok canlı.
Birazdan gösterelim yatakta. Zaten baksana.
Rengi çok canlı. Bak. Bayağı şu anda turuncular arasında.
<laughs> Aynen. <laughs> Çok tatlı. Evet arkadaşlar, yatak örtüsünün görüntüsü bu şekilde. Dekoratif bir örtü zaten. Çok da tatlı durdu. <laughs> Evet, şimdi burada birkaç ürünümüz daha var.
Güzel. Var da.
Al Esila'cığım.
Evet. Çanta açalım. Çok vintage. Şu şekilde bir çanta. Deri.
Çok güzel bir çanta, bakayım.
Havalı.
Güzel, şöyle yakından da göstereyim. Vişne rengi çok güzel. Aa, o çanta da çok hoş Esila.
Bak bu çok hoş.
Gösterelim şöyle.
Çok tatlı. İçine bir şeyler koyduğun zaman tabii içi dolunca daha tatlı durur.
Keten.
Evet.
Çok güzelmiş.
Çok güzel. Rengi zaten çok hoş.
Şöyle.
Evet, şimdi bunu açalım. Ay bu... Ben ne aldığımı da unuttum bu arada. <laughs> O yüzden heyecanla açıyorum.
Bu arada Esila onu açarken ben size tekrar hatırlatmak istiyorum. Ekranda gördüğünüz indirim kodunu kullanarak arama çubuğuna yazıyorsunuz uygulamada. 700 TL indirim kuponunu kapın ve bu videoda gördüğünüz ürünlerden bir tanesini 33 TL'ye satın alabilirsiniz. Fiyatı fark etmiyor. Çok tatlı.
Çok tatlı, çok tatlı.
Bakabilir miyim? Işıklı falan değil değil mi bu?
Ve bu arada bir şey diyeceğim. Bak ürünlerin çoğu böyle kırılacak, edecek ürünler ve
Evet. Yani zarar görmeden gelmesi bence o kadar uzaktan hiçbirisi zarar görmemiş.
çok güzel.
Paketleme de 10 numara, gerçekten güzel.
Bardak altılığını açıyorum.
Bakayım ona. Aa, bu örgü.
Evet.
Ne kadar güzel.
Çok güzel. Bal kabaklı bardak altılığı.
<laughs> Çok tatlı.
Bak şimdi ben odamın her tarafına yarasa yapacağım.
Güzelmiş. O ne? Esila.
Odama yeni bir dekor.
Esila. Duvarlara mı yapıştıracaksın onları?
<laughs> Güzel yapma. En sonunda geçen yıl yapıştırdığımda duvarımı boyamak zorunda kalmıştık.
<laughs> Yapma.
Ama bu yıl dikkatli yapıştıracağım, söz veriyorum.
Yani her Cadılar Bayramı sonrası.
Arkadaşlar hepsini çıkarmıyorum.
Evet evet.
Klasik yarasa ve bir dakika. Aynen bak.
Bakayım. Bayağı şey.
Çok güzel.
Normal kağıt falan değil. Böyle plexi gibi bir şey.
Ve bak şöyle bir şey var. Şurada katlama şey var.
Aa.
Ve hepsi katlama da.
Tamam.
Buradan böyle hani şey uçuyor vibe'ı verebilirsiniz.
Uçuyor vibe'ı.
Tabii bir yere yapıştırdım.
Çok güzel olurdu bana da o da zaten.
Ay. Bizim ev bu arada yarasa girmişti geçen yıl.
<laughs> Of, çok kötü bir tecrübeydi. Sus, onu hiç hatırlatma.
Sonbaharda evimize yarasa girdi.
Yani bunlar böyle minicik minicik yarasalar her yere yapıştırılıyor mu? Bu mu yani?
Aynen öyle. Her yere yapıştırıyorsun.
Dekoratif yarasalar. Tamam.
O zaman bu sticker gibi şeylerden devam edelim. Bu prize yapıştırılıyor arkadaşlar. Bunu da açalım.
Bakayım. Aa, ne kadar tatlı.
Kara kedi. Kara kedi.
Esila siyah kedilere bayılıyor bu arada.
Çok seviyorum.
Çok seviyor.
Bakın.
Bakayım.
Prizme yapıştıracağım.
Tamam.
Bu da şöyle Mean Girls'ten bir replik.
Ha, yazı. Ne?
Şöyle göstereyim. Hani kes sesini, iyi görünüyorsun. Bunu aynama yapıştıracağım ve hani ben hani baktığımda ha, iyi görünüyorsun. Neye bakıyorsun orada?
İyiymiş, güzelmiş.
Bunu açayım mı bunu?
Şuna da bakalım. Yani gösterdik zaten. Bu bir yazı.
Aynen.
Aynaya yapışıyormuş işte. Yani şöyle.
Şimdi bu çok olay bir şey. Bu arkadaşlar tabut şeklinde.
Evet. Tabut.
Evet, tabut şeklinde makyaj fırçalarımı koyacağım buna.
<laughs> Tamam. Bakayım, yakından bir gösterelim.
Bak.
Tabut şeklinde makyaj fırçaları. <laughs> Nasıl? Bence çok tatlı.
Biz de böyle romantize ediyoruz sonbaharda tabut falan yani.
<laughs> Aynen öyle. Tabutlar, mabutlar artık Esila seviyor yani. <laughs> Güzel, güzel bir alışveriş olmuş.
<laughs> Esila gidiyor.
Oldukça değişik parçalar seçmiş Esila'cığım kendine.
Güzel seçmiş miyim?
Güzel seçmişsin.
Ya senin favorin hangisi? Benimki sivitler.
Yani favori diyebileceğim yok. Hepsi çok tatlı ama benim sanki favorim çanta gibi. Çantayı çok beğendim. Siyah çanta benim fav. Bu alışverişte.
Makyaj çantası gibi duruyor bir de böyle.
Bir de kapşonlu kürklü olana bittim, bayıldım.
Evet. Evet, ben de bayıldım ve her şey, hepsi çok kalite, çok güzel ürünler.
Evet. Evet. Dediğim gibi indirimi kaçırmayın.
İndirim kodu, indirim kodu, indirim kodu.
Hepsi açıklamalar kısmında var. Hepsini oradan bulabilirsiniz. Sizi seviyoruz. Kendinize çok iyi bakmayı ihmal etmeyin.
Hoşçakalın. Öpüyoruz kocaman.
Bye bye.